Çıkıyor da taze yeni çıkıyor. Yeni he. Vallahi biraz ses çıkıyor. Evet, evet. Köşede Emre ağacın dibine.
İbrahim sevmiyor. İbrahim bunu dövdü. İbrahim İbrahim.
Haydi Haydi.
Yavaş yavaş yavaş.
Buradayım. Haydi.
Boynuz altında.
Babası babası. Babası yok.
otuz dört. Haydi oğlum, haydi BOYKA, haydi. Haydi BOYKA. Haydi BOYKA.
Haydi BOYKA. Buradayım. Haydi BOYKA. Buradayım oğlum. Haydi. Haydi BOYKA. Buradayım BOYKA. Haydi oğlum. Buradayım BOYKA. Haydi BOYKA.
Sana o bir tarafı da oldu, bir tarafı da.
Böyle, böyle çek tutturuyor ya dibinden yer gidiyor.
Az daha dayanırsa bu kaçar.
Yok,
bu tarafta bu kaçar. Az daha dayansın. O kadar darbeyi bu olsa kaçar.
Doğru bak. Bu atak atladı değil mi? Bak o atak atladı. Boynunun altına aldı lan.
Olmasa kimse de gelmez.
Nasıl yapıyorsa boyun, boyun,
Açık.
Mehmet böyle bükülmeye başladı.
boyun.
Bakıyorum.
Eğer eğer o duruyor bu şekilde boynunu alsın vurulacak.
Ben, ben, buna, buna dedi ben odaklandım.
Destek veriyorsun yani.
Dedi ya, ben gideceğim geldi.
Destek veriyorsun ha.
Aman kaç mübarek, hadi fazla zarar görme, hadi. Hadi o bir, o biri de o bir şeyini alsın bana, hadi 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 güle.
Hiç vermiyor.
Yap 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 yap. Yap. Bırakma.
Maşallah maşallah, hadi Allah Allah bize yansın, büyütsün bu işi. Bunu tecrübesini kullanıyor.
Kilosu at gibi ha.
Kilodan fazla biliyor musun? Biraz kilodan fazla oluyor. Ön, ön, ön şeyine bak, ön cephesine bak, ön cephesine bak. Kopayı verdi, git gel, doğru git, gel, git. Tamam, kopayı verdi. Kopayı verdi bak. Gevşetiyor.
Evet. Şu anda Alperen Tokgöz ve Mikail Başaip boğalar güreşlerine devam ediyorlar. Maşallah diyoruz boğalarımıza. Jandarma Bölük Komutanlığımızın bir anonsu var. Şu anda sizlerle paylaşıyorum. Sayın vatandaşlarımız, kendini hakim, savcı, polis, jandarma, banka görevlisi olarak tanıtarak sizden para ya da kişisel bilgilerinizi veya şifrenizi isteyenlere, banka hesap bilgileriniz terör örgütünün eline geçti gibi sizlerle sizi dolandırmaya çalışanlara itibar etmeyiniz. Hiçbir kurum sizden bu bilgileri istemez. Böyle bir durumda karşılaşırsanız derhal telefonunuzu kapatarak yüz on iki acil çağrı merkezini arayınız.
Sayın vatandaşlarımız, kendini hakim, savcı, polis, jandarma, banka görevlisi olarak tanıtarak sizden para ya da kişisel bilgilerinizi veya şifrenizi isteyenlere, banka hesap bilgileriniz terör örgütünün eline geçti gibi sözlerle sizi dolandırmaya çalışanlara itibar etmeyiniz.
Bu boynuzları şey oldu bak onun.
Hiçbir kurum sizden bu bilgileri istemez. Böyle bir durumla karşılaşırsanız derhal telefonunuzu kapatarak yüz on iki acil çağrı merkezini arayınız.
Maşallah ya ne güreştiler ya.
Evet değerli güreşseverler, güreşlerimizin ana sponsoru Yusufeli Belediye Başkanı Sayın Eyüp Aytekin'e teşekkür ediyoruz. Deste boyunun on bin liralık ödülünü karşılayan Çakır Petrol, Murat Çakır ve Necmi Çakır'a teşekkür ediyoruz efendim. Ayak boyunun on iki bin lira ödülünü karşılayan Ekrem Doğan, Ekrem'in Kahvesi, Uğur Hallaç, Uğur Oto Kuaför. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Küçük orta boyunun on üç bin liralık ödülünü karşılayan Erbaş Ticaret, Un, Yem, Gıda ve Temizlik Malzemeleri Toptan ve Perakende Erkan Erbaş'a,
Kesin yoruldu, kesin yoruldu, bayağı yoruldu.
Şeyi çok yordu, çok şeyi çok yordu.
Ee,
Eren Otobakım Servisi Ahmet Palancı'ya çok çok teşekkür ediyoruz. Orta boy on dört bin T L'lik ödülünü karşılayan Yusufeli Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi'ne teşekkür ediyoruz. Büyük orta boyun on beş bin liralık ödülünü karşılayan Özdemiroğlu Yapı
Zengin hayvan kafası kanadı da bitiyor ya.
onun, onun boynuzlarını bir şey yapmış
Caner Özdemiroğlu'na,
Evet bu.
bak, o, o bir kesin ne?
Bereket Yapı
Bu iyi kullandı boynuzlarını.
Ha. Biraz daha gibi
O, o benim çok
Bizim
gibi.
kötü oldu ya.
Kasap Memişoğlu
Boynuz çok kötü şu an.
O birini, o birini, o birini, o birini.
Mühendislik Efe Kaplan'a çok çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ha bu da çok meraklı.
Büyük orta boyunun başaltı boyunun on altı bin liralık ödülünü karşılayan Şahin Manav, Yiğit Atlas Şahin, Ahmet Şahin'e katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Şanslanır, şanslı olsun çocuğun.
Baş boyunun on sekiz bin liralık ödülünü karşılayan Zevk Kuyumcu ve Petrol Ofisi Hayrettin Kaya'ya, Yusufeli Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanı Sayın Mehmet Özdemiroğlu'na, Sılacılar Ticaret Beko Bayi'ne, Seç Market, Sarıkaya
Testi geçti yani, kesin testi geçti. Yoruldu, yoruldu.
İyi iyi. Var hayvanda besliyor.
Eczanesi, Su Kavuşumu Petrol'e çok çok teşekkür ediyoruz efendim.
O biri de var değil mi? Siyah de vardı ya.
Hmm. Siyen katmadım.
Yine
Onu altına götürdüm.
Dün akşamdan beridir sahanın temizlenmesine katkıda bulunan Artvin Özel İdaresi Yusufeli Şantiye Şefliği çalışanlarına da katkılarından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz efendim.
Lan yine tohumunu yeni.
Sağ olsun, var olsunlar.
Bu olur gitsin BOYKA'da da size de. Gelin bir de benim halimi sorun ne oluyorum ben.
Ama maşallah bak tosuna.
Sponsorlarımız Yakup Şeker ve oğulları, Osman Çelik, İsmet Acar, Yavuz Yeni
Tosuna maşallah. Yok burada tazı ölür gidecek ya buraya.
Hayvan yani kan revan oldu gitmiyor ya.
Dünya, Galip Yeni Dünya, Ahmet Kaplan, Bektaşan Market,
Vay anasını. Biri daha fazla. Yeter be oğlum git ya bırak bırak.
Aydemir Polat, Ahmet Toraman, Yeni Yusufeli A V M, Mehmet Akıllı, Serdar Topçu, Serdar Giyim, Yusufeli Spor Kulübü Başkanı Sayın Muzaffer Palancı, Emre Samet Kırbıyık, Avukat Barış Demirci, Doğuş Enerji Üretim ve Ticaret A Ş, Artvin Baraj H E S, Eliya Pansiyon, Ardanuç Belediyesi, Artvin Belediyesi, Işık Ticaret, Osmanlı Ekmek Fırını, İstanbul Pazarı, Sönmez Kitap Kırtasiye, Eren Ticaret, Türksen Bayi, Cezayirli Ticaret, Avukat Mehmet Cezayirli, Gürel Cezayirli, Divane Ticaret, Poyraz Hediyelik Eşya, Mecit Berkhan Hacıoğlu, Avukat Mehmet Ördek, Avukat Recep Akyürek, Agara Otel, İhtiyaroğlu Balıkçılık Çiftliği, Yuva Doğalgaz, Yücel Akıllı, İnşaat Mühendisi Turgay Gültekin, Özgüler Mobilya, Özay Özgüler, Sağlam Manav İbrahim Sağlam, Jandarma Teşkilatı yüz on iki ekibi, Yusufeli Kaymakamlığı, D S İ Bölge Müdürlüğü, Orman Bölge Müdürlüğü, Çaykur Genel Müdürlüğü'ne katkılarından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz efendim.
Vermedi Vermedi kıza yeni bak. Evet.
Sağ olsun, var olsunlar. Organiz-, organizasyonuna katkıda bulunan Yönetim Kurulu Başkanı, Hakem Heyeti, canlı yayında bizi hiç yalnız bırakmayan Ahmet Kireç Bey'e de çok çok teşekkür ediyoruz.
Ne de hadi. Bir abla oturan ne var ya? Yok, ona gerek yok. Bir yerinde isim tamam. Ha. Hele boş ver, hele boş ver. Ya ne var? Anca beraber, anca beraber.
Yusufeli, Yusufeli şey. Böyle şey. Artvin. Milletvekili yardımcısı, bir de şey. S G K müdür yardımcısı da adayı var.
Kim? Mustafa mı?
Yok değil. Bize şey.
Evet.
Adamlar yok. Tamam. On numara. İki numarada şeyimiz var. Abi, A, A,
Hakkını verdim hayvan. Yani bunu hangisi kaçırsa bir daha gitti, ikisi de gitti yani. Yani yani.
Ha yok, yok. O biri, o biri daha, daha bilinci oldu. Daha, daha verdi. Adam geldi.
Gençlerin önünü aç ya.
Tamam,
Neyse.
Evet, şu anda sahada güreşen Alperen Tokgöz'e ait MAZARET isimli boğa beş yüz seksen iki kilogram ağırlığında Milliyetçi Hareket Partisi Artvin Milletvekili adayı Metehan Özkan adına güreşiyor. Rakibi Mikail Baş'ın BOYKA isimli boğası beş yüz doksan kilogram ağırlığında, sponsoru Kemal Leçer.
Evet, bak bu.
Her iki boğamıza da başarılar diliyoruz efendim. Bu güreşten sonra Seyfullah Koruk ve Hakan Sılacı'ya ait boğalar güreşecek.
doksan değil, on altı.
Lütfen boğalarımızı hazırlayalım. İkinci turun ilk güreşi için Dursun Dalkılıç, Mustafa İbiş, sizler de boğalarınızı hazırlayın.
Sağ sağ
Maşallah boğalarımıza.
Ulan adam adam. Tamam. Genelde öyle oluyor. Tamam mı? Genelde öyle oluyor ama otosu gerçek.
Hangisine şey verdin? Nasıl gene şuna.
O bunlar tamam.
Onu yordu ya.
Doğru.
İkisi de biter bunların. İkisi de yani.
Baba gidiyor, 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 gidiyor. Bak, gidiyor, gidiyor. Bak, bak.
Yani öyledir zaten. Ondan sonra muhtarımız geliyor. Çok çok ağır olur ne yapacak? Çok yakın.
Ha evet.
Kilo, kilo yani.
Balıklar, balıklar üstüne çıkıyor.
Evet.
Çapraz, çapraz. Tabii. Yok yok değil, değil. Öbürleri güreşince aşağı yukarı bir saat sonra falan yoruluyor. Hala yoruluyor. Ha bak. Bir daha çek ya, bir daha çek ya. Çek oğlum, çek oğlum ya. Çek oğlum ya, çek hadi ya. Çınam, ah o kadar hadi.
Aha.
Ulan bravo, ulan bravo, ulan helal.
Evet.